Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Son Yaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak ve neler yaşanacak? Dizi final yapacak mı peki? Dizinin final yapmasını istemiyorsan aşağıda kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Son Yaz dizisinin yeni bölümünde Canan artık Akgün'ün gerçek kimliğini öğrenmiştir arkadaşlar. Selim'e kızan Canan ise artık Selim'den ayrılmak isteyecek ve ondan e, onun hayatından çıkmak isteyecektir arkadaşlar. Canan'ın avukatı ise Can'ın avukatı ise Fatih olunca Selim buna çok kızacak ve buna çok sinirlenecektir arkadaşlar. Çünkü Selim Fatih'in Canan'ın peşinde olduğunu biliyor ve bu durumdan Selim çok kıskanacaktır arkadaşlar. Fatih ise Selim'i kışkırtarak Canan'ı elde etmek istiyor arkadaşlar. Ama e, Selim bu ama Fatih bu konuda ne yapsa ne plan yapsa da e, Canan'ı elde etmeyecektir arkadaşlar. Planlarında hep başarısız kalacaktır. E, çünkü Selim ise e, Selim de Canan'ı elde etmek için ve onun sevgisini kazanmak için her şey yapacak ve onun sevgisini kazanacaktır tekrar arkadaşlar. E, dizinin e, ilerleyen bölümlerde ise e, Canan tüm gerçekleri öğrenecek ve Selim'e Selim'i terk ettiği için çok pişman olacaktır arkadaşlar. Diğer yandan Selim Akgün'e sürekli destek çıkacak ve ona yardım edecektir arkadaşlar. Canan ise Yağmur'un e, Akgün'ün yanında hiç görmek istemiyor arkadaşlar. Ve Canan e, Akgün'ün tehlikeli biri olduğunu e, biliyor zaten. E, ve bunu tehlikeli biri olduğunu öğrendiği için de e, Yağmur'un onun yanında olmasını istemeyecek ve her gün e, ikisinin buluşmasına engel olacaktır ve e, ikili arasında en büyük e, engel kalacaktır arkadaşlar. Ama e, her şeye rağmen Akgün ve Yağmur buluşacaktır arkadaşlar. Ve e, dizinin ilerleyen bölümlerde ise ikilinin arasında da güçlü bir bağ ve güçlü bir aşk olduğunu göreceğiz arkadaşlar. E, Halil ise e, hep Ak- Akgün'ün peşinde olacaktır arkadaşlar ve Akgün'ün kötü şeyler yapmasını sağlayacaktır Halil. E, Selim ise her konuda Akgün'e yardımcı, yardımcı olacak ve ona yardım edecektir arkadaşlar. E, peki sizce e, Yağmur ile Akgün arası nasıl olacak arkadaşlar? Bunu aşağıda yorum olarak bize yazabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.